Hamiyet! Hamiyet, çocuklar kalktı mı? Hamiyet? Mehmetcan! Hamiyet! Hamiyet! Mehmetcan! Of! Ay yüreğime indireceksiniz bir gün ya. Hamiyet! Hamiyet kime diyorum? Hamiyet! Ne işiniz var sizin dışarıda?
E, Sinem Hanım, hazır güneş açmış. E, biz de çıktık çocuklarla şöyle güzel güzel eğleniriz.
Kime sordun çıkarken? Ha?
Bir yere gittiğimiz yok ki Sinem Hanım. Bahçede oynarız.
Ne fark eder Hamiyet? Burası da dışarısı. Ne fark eder?
Ama anne ne güzel eğleniyoruz işte.
Hadi oğlum hadi içeri. Hadi, hadi. Hadi üşüteceksiniz. Hiç güneş güneş. Bak buz, ayaz.
Gel bakalım Ececik. Anne azıcık kızdı bize. Hoppa, ay çıkar ayaklarını. Çıkar. Hoppa çıkar. Çıkardım mı? Tamam.
Geç içeri vallahi bak sinirim bozma geç içeri.
Niye?
Efendim?
Hayırdır?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey ya? Sokağın başına kadar geliyor sesi.
Hamiyet çocukları benden izinsiz dışarı çıkarmışsın.
E ne olacak ki? Babamın elemanlar burada. Biraz sakin ol ne olur.
Olamıyorum ben sakin. Ailede bir tane sakin hepimize yetiyor. Sen ultra sakinsin zaten. Dünya yarılsa umurunda değil.
Bir şey diyeceğim tamam.
Hah.
Hadi kahvaltılık getirdim. Tadımızı kaçırmayalım ne olur.
Yok ederiz biz kahvaltımızı hadi. Sakin. Nasıl olacaksam sakin.
Yahya. Yahya. Alın oğlum afiyet olsun.
Sağ ol Ali ağam.
O gazeteler.
Bugün Ali bırakacakmış oğlanı okula. Sen de git okulun kapısında bekle.
Baş üstüne ağam.
Yahyalar da evin önünde bekleyecek. Hamiyetle Ece nereye giderse takip edecekler.
Biraz abartmayayım mı sana? E, herifler yakalanmış işte. O adam da gebermiş. E, daha ne koruması artık?
İçim rahat etsin Esma. Geçen de boş bıraktık ne oldu bilirsen. Herif öldü ama o ciğeri beş para etmeyen babası, soyu sopu sülalesi bekliyor. Korkulu rüya göreceğimize tek gözümüz açık uyuyak.
Sen bilirsin.
Sen daha niye bekliysen hala?
Am, e, siyah bir şey, e, bir şey istirhamım, e, istimarı, e, istirarım, bir ısrarsız bir şey söyleyeceğim, bir şey diyeceğim. Müsaade ederseniz biraz heyecanlandım. <laughs> Şey diyecektim, Yahya ile Abdül yani ne olacak ki aslında okulda bekleseler, ben de gidip Ece'yi beklesek yani daha iyi olmaz mı yani?
Ece'yi mi hamiyeti mi?
Yani Ece'yi beklerken tabii doğal olaraktan o çevredeki herkes de beklemiş oluyor.
Teresine Allah kahretsin. Biz neyin derdindeyiz, herif neyin derdinde?
He vallahi. Hiç. Hayvan oğlu hayvan. He bazen hak ediyor vallahi.
Ne yapar ki pedagog?
Pedagog e, böyle senin gibi stresli, kötü şeyler yaşamış çocukların durumuna bakar. Yaşadıkları olaylar onları çok etkilemiş mi, iyiler mi, kötüler mi ona karar verir.
Hani gitmiştim bir kere.
Hani, aynen Gürkan doktora. Nasıl iyi gelmişti hatırlasana.
İyiyim ki ben.
Ajan iyisin tabii de bunu bize göre iyisin yani. Biz dışarıdan bakınca anlayamayız. Onlar doktor, uzman bu konuda. Yani bir bakışta senin iyi mi kötü mü olduğunu anlarlar. Ajan sen bizim için çok değerlisin. Anan için de benim için de sağlığın çok önemli senin.
Tamam.
Koçum benim, aferin sana.
Annemle aranız nasıl?
Nereden çıktı şimdi?
Niye canın sıkkın senin Mehmetcan? Üf, seni kaçırsalar kim bilir ne yapardın şimdi, kolay mı? Ondan değil ya.
Acımıştır belki.
Annemle babama canım sıkılıyor. Çok sürmez barışırlar dedim ama barışmıyorlar işte.
Onlar da çok üzüldü ama seni kaçırdıklarında.
Biliyorum ama onları kaçırmadılar ki, beni kaçırdılar. Bir sürü şey geldi başıma. Ben düzeldim ama annem hala düzelemedi. Sabah sabah yine fırça attı hepimize. Babamla da barışmıyor. İkisine de küseceğim, görecekler sonra.
Günaydın çocuklar. Günaydın. Evet, ilk dersimiz neydi? Türkçe. Bugünkü konumuz ayrı ve bitişik yazılan D ve K ekleri. Bugün bunları doğru öğrenirseniz, ileride gazeteci falan olursanız doğru yazarsınız. Kimse de sizi ayıplamaz. Affedersiniz çocuklar. Efendim Sinem Hanım?
Ha Meral Hocam merhaba. Ee, şey ben Mehmetcan'ı merak etmiştim de. Nasıl, iyi mi? Ya sabah evden çıkarken pek iyi görmedim de.
Vallahi maşallah var Sinem Hanım. Mehmetcan o eski bildiğimiz Mehmetcan. Hiçbir sorun varmış gibi gözükmüyor. Ateşine falan bakmamı ister misiniz?
Ee, yok tamam peki. Siz iyi diyorsanız tamam öyledir. Sağ olun. Üf, İyiymiş ya.
Sen iyi misin peki?
Benimle ne alakası var?
Yani sabahki hemşire kızı herkesin içinde öyle bir haşlayınca...
Allah Allah, terliklerini sürüyerek yürüyor koridorda. Hastane burası, herkes bir farkına varsın canım.
Anlıyorum canım benim. Ama on dakikada bir Mehmetcan iyi mi, Ece iyi mi paniği yaşıyorsun. Tamam, yaşadıkların hiç kolay bir şey değil. Çok büyük dertler atlattın, kabul ediyorum. Ama sanki böyle posttravmatik bir şey...
İyiyim ben Arzu. Psikolojim gayet yerinde. Hiç sıkıntı yok yani.
Tamam böyle söylüyorsun ama bak Reşat Hoca da sordu.
Sen fişteklemişsindir adamı.
Ne alakası var Sinemcim ya? Biz sadece senin iyiliğini düşünüyoruz.
İyiyim ben Arzu. İyiyim, bir şeyim yok yani. Üç günde toparlanmamı bekleyemezsiniz ki benim. Yani ben robot değilim ki. Alo Hamiyet. Niye açmıyorsun telefonu hemen?
E, ben Ece'nin yemeğini yedirmiştim de Sinem Hanım. Şimdi şeyleri, kirlerini topluyordum da ondan.
İyi tamam, yedi mi yemeğin hepsini?
Yedi yedi vallahi maşallah var.
Tamam, uyutursun o zaman.
E, vallahi Sinem Hanım yani şimdi cin gibi bana bakıyor yani uykusu falan da yok gibi. Ben de şey dedim e, birazcık oyun oynarız. Böyle birazcık yürürüm ben onu ondan sonra yatırırım. He. Ne dersiniz?
Aman dışarı çıkmayın da.
Ha, yok yok tövbe.
Tamam, ver bakayım bir sesini duyayım.
Ha vereyim. Ece al konuş anne de.
Anne. Annem. Anne. Tavşanım, kuşum.
Ha e, bana bir şey diyor musunuz Sinem Hanım?
Yok, ha diyorum evet. Ee, o telefon yanında dursun tamam mı? Böyle çal, duy yani çaldığı zaman. Ondan sonra ölüyorum meraktan ben burada.
Tamam tamam Sinem Hanım merak etmeyin. İyi günler. Ay senin bu anan da vallahi bir enteresan oldu e.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.